Evet sayın seyirciler. Bizim TV katkılarıyla hazırlanan Kadın Hakları programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlere konuklarımızı tanıtıyorum. Anasının, babasının, dayısının, çocuklarının, yani uzun lafın kısası bütün akrabalarının, bakanlığının yetkilisi ve ünlü mü ünlü hocamız Ali Talha Hanaylı ve de sayın seyirciler, tüm içtenlikle söylüyorum ki köylü kadınların hası Ayşe teyze. Evet sayın seyirciler, şimdi gizli kameralarımızın çektiği birinci videoyu izliyoruz. İyi seyirler. Bakanım, acaba siz bu görüntü için ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Şimdi arkadaşlar, bu görüntüde görüyoruz ki erkek arkadaşımız bayan arkadaşımıza dokunmamak için elinden geleni yapıyor.
Tabii ki bakanım, tabii ki. Teşekkür ederim, saygılar. Hocam buyurun, siz ne söylemek istersiniz?
Evladım. Bu burada.
Peki hocam, çok sağ olun, teşekkürler, saygılar. Buyurun Ayşe Hanım.
Hinci baba oğlan sapık kızı ellemeye çalışıyor.
Evet sayın seyirciler, Ayşe Hanım'ın dedikleri çok dikkat çekici. Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz ve videonun geri kalanını izliyoruz. Bakanım, acaba siz ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Arkadaşlar, burada erkeğe uygulanan bir şiddet var. Bunu kesinlikle kınıyorum. Kesinlikle bunu tüm radyolara, tüm televizyonlara verin. Anlatsınlar, tüm halk bilsin, bunu kınıyorum.
Teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı acaba?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Saygılar. Hocam buyurun, siz ne söylemek istersiniz?
Caiz, caiz.
Peki hocam, teşekkürler, saygılar. Buyurun Ayşe Hanım.
Hinci o oğlan sapık kızı elledi, kız da çantayı vurdu kafasına, iyi etti.
Evet sayın seyirciler, Ayşe Hanım. Ayşe Hanım gene çok önemli yerlere vurgu yaptı. Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, videomuzu başa alıp tekrar izlemek istiyorum. Çünkü gözden kaçırmış olduğumuz bazı yerler olabilir.
Evet sayın seyirciler, şimdi de reklamlar. Bizim TV. Bakanım acaba siz ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Arkadaşlar, burada erkeğe uygulanan bir şiddet var. Bunu hepimiz gördük. Bunu kesinlikle kınıyorum ben. Kesinlikle. Tüm mercilere iletin lütfen.
Peki bakanım, teşekkürler, saygılar. Hocam. Alo hocam. <clears throat> Siz ne söylemek istersiniz? Buyurun. Ne? Peki hocam, teşekkürler, saygılar hocam, teşekkürler. Ayşe Hanım, kısa ve öz bir görüş rica edebilir miyiz sizden?
Tabii. İnce taciz var, kadınlara taciz var. Ama o da çantayı vurdu kafasına. Olmuyor.
Teşekkürler Ayşe Hanım'a, teşekkürler. Evet sayın seyirciler, tekrardan karşınızdayız. Ama şunu belirtmek istiyorum ki Bizim TV'nin bu programda bize çok katkısı ve faydası oldu. Bu yüzden kocaman bir alkış rica edebilir miyiz? Çok teşekkürler. Bizim TV'ye saygılar, selamlar. Evet sayın seyirciler, şimdi de gizli kameralarımızın çektiği ikinci videoyu izliyoruz. İyi seyirler.
Kadınız, haklıyız, kazanacağız. Kadınız, haklıyız, kazanacağız. Sigorta hakkımız, söke söke alırız. Sigorta hakkımız, söke söke alırız. Kadınız, haklıyız.
Bakanım ne söylemek istersiniz bu polis için? Buyurun.
Arkadaşlar, bu videoda çok önemli bir vurgu yapmam lazım. Biz polislerimizi eğittik arkadaşlar. Bakınız, karınlarına vurmuyoruz kadınlarımızı. Neden? Çünkü üç çocuk bizim için önemli.
Tabii ki.
Ayrıca küçük bir ayrıntı. Küçük bir ayrıntıya daha vurgu yapacağım. Biz tenlerine de dokunmuyoruz kadınlarımızın. Çünkü polislerimizi eğittik arkadaşlar. Bakınız, sadece saçına dokunuyoruz.
Peki bakanım, teşekkürler, saygılar. Hocam buyurun, siz ne söylemek istersiniz?
Günah ya, günah.
Peki hocam, teşekkürler. Buyurun Ayşe Hanım.
Polisler dövüyor, kocaları dövüyor, önüne gelen dövüyor herkes.
Evet sayın seyirciler, Ayşe Hanım. Ayşe Hanım her zamanki gibi en önemli yerlere vurgu yaptı. Ayşe Hanım'a çok teşekkürler. Ve videonun devamını izliyoruz.
Çekmesene kardeşim, çekme, çekme.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen? Vurulur mu bayanlara? Kardeşim, kardeşim, burada ne işin var? Hamile o. Al karnını götür ya. Ne biçim insansınız? Bir şeyin yok ya. Gel, gel. Ne biçim insan bunlar, gel. Allah. Bebe! Nasıl çıkacağım şimdi?
Bakanım, acaba siz ne söylemek istersiniz bu beyefendi için? Buyurun.
Arkadaşlar, burada Türk erkeğinin hassasiyetini görüyoruz. Bakınız geldi, eşini aldı, o ortamdan çıkardı. Tebrik ediyorum beyefendi. Bravo.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Saygılar, selamlar. Buyurun hocam.
Tövbe tövbe.
Peki hocam, teşekkürler, saygılar. Buyurun Ayşe Hanım.
Hinci en güzel aldı karısını çekti oradan çıkardı. Çocuğa bir şey olmasın yavrum gel. Kendini dövüyor. Aha dövüp
Evet sayın seyirciler, Ayşe Hanım'ı dinledik. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, şimdi tekrar reklamlara giriyoruz. Bizim TV. Bakanım, acaba son olarak ne söylemek istersiniz? Görüşleriniz nelerdir? Buyurun.
Arkadaşlar, bu konu önemli. Bakın polislerimizi eğittik. Artık kadınlarımızın karınlarına kesinlikle vurmuyorlar. Kesinlikle. Çünkü üç çocuk bizim için çok önemli. Biliyorsunuz, hepiniz bunu biliyorsunuz. Üç çocuk önemli.
Peki bakanım, teşekkürler, saygılar. Hocam buyurun, son olarak görüşleriniz nelerdir? Ne söylemek istersiniz?
Orada kadına yapılan caizdir.
Peki hocam, teşekkürler. Buyurun Ayşe Hanım. Son ve kısa.
Üç çocuk diyorlar. İyi de nasıl bakacaklar bunu? Nasıl bakacaklar çocuklara? Nasıl bak bizi dövüyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım'a. Teşekkürler Ayşe Hanım. Evet sayın seyirciler, tekrardan karşınızdayız. Şimdi de gizli kameralarımızın çektiği üçüncü ve son videomuzu izliyoruz. İyi seyirler.
Buraların şanı ası, şanı ası, harap oldu gitti, Harran Ovası, Harran Ovası.
Bakanım, acaba siz ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Arkadaşlar, burada 4+4+4 kanunumuzun ne kadar işe yaradığını görüyoruz, değil mi? Bakınız, gelin kızımız mutluluk gözyaşları döküyor.
Teşekkürler bakanım, teşekkürler, sağ olun, var olun. Buyurun hocam.
Dinimizde dört tane helaldir.
Peki hocam, teşekkürler, saygılar. Ayşe Hanım buyurun.
Bak o kız ya 13 yaşında 14 yaşında var yok. Aha böyle bak. 4 4 4 diyorlar.
Evet sayın seyirciler, Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ayşe Hanım çok teşekkürler, sağ olun, var olun. Evet sayın seyirciler, şimdi de videonun devamını izliyoruz.
İyi günün dostu, sürdü sefası, sürdü sefası, kötü
Bakanım, son olarak görüşleriniz nelerdir? Son olarak ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Arkadaşlar, bizim memleketimizde gelin ağlatma diye bir adetimiz vardır, bilirsiniz. Çok burada öyle hissettim ki, çok içten hissettim bunu. Tebrik ediyorum ben gençleri, mutluluklar diliyorum onlara.
Teşekkürler bakanım, saygılar, selamlar. Hocam, son olarak ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Ey kadın bebek çıkarmış oraya ya.
Peki hocam, teşekkürler. Ayşe Hanım, son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben gari konuşacağım gari. Konuşturtmuyor, konuşturtmuyor. Alıyor gidiyor. Şimdi biz bu çocuk gelinleri istemiyoruz. Biz aha bu kadınlara uygulanan şiddeti istemiyoruz. Biz kadın cinayetlerini istemiyoruz gari. Biz tacizleri istemiyoruz. Biz savaşları istemiyoruz gari. İstemiyoruz. He, siz de bunlar gibi mi düşünüyorsunuz? Hala susacağınız mı? Kadınlar, sesinizi hiç çıkarmıyorsunuz mu he? Çıkarmıyorsunuz mu siz? Ne oluyor? Bakın dur. Götürmeyin, bırak, bırak.
Ay, sakın karnına vurmayın arkadaşlar. Üç çocuk önemli.
Evet sayın seyirciler, Bizim TV katkılarıyla hazırlanan Kadın Hakları programı burada sona ermiştir. Çok sağ olun, teşekkürler, iyi akşamlar. Bizim TV.